Orçun iki bin beş yılında yirmi bir yaşında, Orkun iki bin altı yılında yirmi üç yaşında olduğuna göre iki bin on yılında ikisinin yaşları toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, iki bin beşten iki bin ona beş yıl geçecek. Bu durumda, e, Orçun yirmi altı yaşında olur. yirmi altı yaşında olur. yirmi altı. Orkun iki bin altı yılında yirmi üçmüş. iki bin ona varması için dört olacak. Bu da dört eklersek buna yirmi yedi olur. İkisinin toplamı yirmi altı artı yirmi yedi ne yapar? kırk, elli, elli üç olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Ali dört yaşındayken Ahmet'in doğmasına iki yıl vardı. O zaman şöyle yapalım sevgili gençler. Ali, Ahmet, Ali, Ahmet doğduğunda Mehmet üç yaşındaydı. Bir de Mehmet var şurada, Mehmet diyelim. Ali dört yaşındayken Ahmet'in doğmasına iki yıl vardı. Doğmasına iki yıl var ise sevgili gençler yaşı eksi ikidir. Buna dört diyelim. Ahmet doğduğunda Mehmet üç yaşındaydı. Demek ki Mehmet Ahmet'ten dört yaş büyük. Burası yedi olur. Diyor ki Ali yedi yaşındayken, Ali yedi yaşına geldiği zaman burası üç artacak. Burası üç artarsa bir olur. Burası üç artarsa on olur. Mehmet ile Ahmet'in yaşları toplamı, e, kaç olur diyor. Sevgili gençler on, on bir, bir daha on bir olup doğru cevabımız Edirne'dir. Son sorumuza bakalım sevgili gençler. Ali, Murat ve Zeki'nin yaşları toplamı kırktır. Ali, Murat ve Zeki var. Bunları yazalım. Ali'nin yaşı Murat'tan dört fazla. Ali'nin yaşı Murat'tan dört fazla. O zaman burası X ise burası X artı dört olur. Zeki'nin yaşı Murat'tan, Murat'ın yaşından üç eksiktir. Burası da X eksi üç olur. Bu durumda diyor Murat'ın yaşı kaçtır? Toplayacak olursak sevgili gençler bunları üç x artı bir eşittir kırk. Buradan üç x eşittir otuz dokuz ise her iki tarafı üçe bölecek olursak x eşittir on üç olup doğru cevabımız Bursa'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.